Herkese merhaba arkadaşlar. Yarın büyük gün, yarın bir Haziran kamu çerçeve protokolü yarın dokuzda görüşülmeye başlayacak. Sözcüye göre yeni sızan bilgiler haberimizde. Hep birlikte habere bakalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Büyük gün yarın arkadaşlar. Yarın bir Haziran ve artık Allah'ın izniyle kamu çerçeve protokolü görüşmeleri başlıyor. Kamu çerçeve protokolü görüşmeleri öncesinde sızan bilgiler var, istenecek talepler var. Bunları size haber yapacağım. Bunu da sabah Sözcü Gazetesi de yayın yapmıştı. Orayı da okudum, inceledim arkadaşlar. Hep birlikte bakalım, yedi yüz bin kamu işçisi taban ücret istiyor. Türk İş ve Hak İş kamuda kadroya geçen eski taşeron işçiler için dört bin beş yüz T L civarında taban ücret, yedi yüz bin işçinin tamamı için ise yüzde on artı on düzeyinde zam talep edecek demiş haberin başlığında. Bu sızan bilgiler arkadaşlar. En düşük ücretin dört bin beş yüz T L'ye çıkartılması talep edilecek. Bu kabul olur mu olmaz mı Allah biliyor. Türk İş ve Hak İş kamuda çalışan yaklaşık yedi yüz bin işçi için hükümete sunacağı ortak zam talebini netleştirdi. Daha önce de defalarca söyledik arkadaşlar. Bu sene kamu çerçeve protokolüne Türk İş ve Hak İş ortak kararlarla gidecek. Bu da işçinin elini güçlendirir arkadaşlar. İki büyük konfederasyon oturacak buraya ve beraber zam isteyecek, beraber hareket edecekler. Ve bu kamu çerçeve protokolünün daha önceki kamu çerçeve protokollerinden ayıran özellik neydi? altı yüz doksan altı K H K'lıların da gelmesiyle beraber kamuda yaklaşık yedi yüz bin hatta dokuz yüz bine yakın işçi için bağlayıcı bir kamu çerçeve protokolü olacak. Kamu çerçeve protokolü imzalandıktan sonra sendikalar toplu iş sözleşmelerini yapacaklar arkadaşlar. Yarın bir Haziran gerçekten nefesler tutuldu. Ben de bu konuda çok heyecanlıyım. Beni de arkadaşlarım arıyor, ediyor. Bugün mesela Çerkezköy'den bir arkadaşım aradı sağ olsun. O da bana Sözcü gazetesini söylemişti, haberini söylemişti. Hep birlikte heyecanla bekliyoruz. İnşallah güzel şeyler çıkarlar. Ama talepler bu sefer çok güçlü ve güzel bir şekilde tek bir sesten geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zam paketinde biri taban ücret, diğeri oransal zamdan oluşan iki temel talep yer alıyor. Biz her zaman bas bas bağırdık. Taban ücret, brüt yevmiyemiz yükseltilsin ve bu da artık sendikaların da kulağına gitti ve artık taban ücret uygulamasıyla elleri güçlü bir şekilde yarın masaya oturulacak arkadaşlar.
Sözcünün edindiği bilgilere göre Sözcü gazetesinin yapmış olduğu araştırmalara göre bir haberdir bu arkadaşlar. Ben aldığım haberin de kaynağını sizlere sunarım. Sunmaktan da gurur duyarım. Taşerondan kadroya geçen ve halen asgari ücrete yakın düzeylerde maaş alan işçilere dört bin beş yüz lira civarında taban ücret. Bunun üzerine de tüm işçileri kapsayacak şekilde on artı on civarında oransal zam talep edecek. dört bin beş yüz T L en az bunu ta- talep edecekler. İnşallah olur. Yani talep etmek, hep bir arıza bunu talep etmek çok önemli arkadaşlar. Yarın masaya gelecek. Kamudaki yaklaşık yedi yüz bin işçinin iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemi mali ve sosyal haklarını belirleyecek kamu kesimi toplu iş sözleşmesi çerçevesi protokol için yarın ilk kez masaya oturuluyor. Talepler konusunda işçiler adına ortak hareket etme kararı alan Türk İş ve Hak İş'in üzerinde anlaştığı taslak talep metni yarın sabah dokuz otuzda Türk İş'in Başkanlar Kurulu'na görüşe sunulacak. Talepler saat on birde Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e sunulacak. Çalışma Bakanlığı'ndaki görüşmeler Türk İş adına Genel Mali Sekreter Ramazan Ağar, Hak İş adına Osman Yıldız yürütecek. Arkadaşlar bu haber tamamen Sözcü'nün haberidir. Bunu da söyleyeyim. Sözcü'nün edinmiş olduğu bilgiler ki doğru olduğunu da inanıyoruz, biliyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var. Kimsenin haberi değil, Sözcü'nün kendi yapmış olduğu haberdir bu arkadaşlar. altı yüz doksan altı sayılı K H K ile taşerondan kamuya geçen yaklaşık dört yüz elli bin işçinin ilk kez dahil olacağı toplu iş sözleşmesinde bu yıl farklı bir yol izlenilecek. Taşerondan geçen işçilerin yaklaşık üç yüz bininin asgari ücret ve civarında maaş alması nedeniyle kamuda ücret uç-, uçurumu oluştuğu, bu uçurumun taban ücret yöntemiyle çözülmeye çalışıldığı belirtildi. Türk İş ve Hak İş belirlenecek taban ücretin üzerine ise yedi yüz bin işçinin tamamını kapsayacak şekilde oransal zam talep ediyor. Her zaman bunu söylüyorduk arkadaşlar. Önce asgari ücret seviyesinde zam alanları belli bir seviyeye yükseltin. İşçi arasındaki uçurum azalsın. Ondan sonra herkesi kapsayacak zam yapın. Tam olarak da işçinin istediği, bizlerin de kanalımızdan ve internet sitelerinden yapmış olduğumuz çağrılar bu sefer kulak bulunmuş ve bu üzerinden elleri güçlü bir şekilde iki büyük konfederasyon gidecek arkadaşlar. Hükümetin enflasyon tahminleri güvenilir bulmayan sendikaların iki bin yirmi birin yılının ilk ve ikinci altı ayları için tüm ücretlere en az yüzde on artı on düzeyinde bir zam yapılması talebini hükümete iletilmesi bekleniyor. Bu arada arkadaşlar bu tüm ücretler üzerinden olacak. Sadece brüt yevmiyemizi değil, almış olduğumuz bütün ek yardımlar.
Yaş veya prim günü dolana zorunlu emeklilik kalksın. Ve bu da en çok istediğimiz şeylerden biri. Sendikaların talepler arasında en önemli maddelerden biri de taşerondan kamuya geçen dört yüz elli bin işçinin emeklilik ve tayin sorununun çözümünü kapsıyor. altı yüz doksan altı sayılı K H K ile kamuya geçenlerin tayin haklarının diğer kamu işçileriyle eşitlenmesi istenilirken bu işçilerin yaş veya prim gününün dolması nedeniyle zorunlu olarak emekliye ayrılmalarına yol açan maddelerinin iptal edilip zorunlu emekliliğin kaldırılması talep ediliyor. En büyük taleplerimizden biri de buydu ve yine tayin hakkı da en büyük taleplerimiz arasında. Sendikacılar hükümetin ekonominin zor durumda olduğunu gerekçe göstererek işçilerin taleplerini geri çevirme hakkı olmadığını ifade ettiler. Arkadaşlar, Sözcü Gazetesi'nin edinmiş olduğu bu bilgiler gerçekten güzel bilgiler. Yarın iki konfederasyon elimiz güçlü bir şekilde saat dokuzda çalışmaya başlayacaklar arkadaşlar. Tabi bunlarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın problemleri de var. Bunu da inşallah KOPİŞ Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüşüp çözmeye çalışacak. Gerçekten güzel haberler arkadaşlar. Ben bu haberlere mutlu oldum. Heyecanla yarını bekliyorum. Yarın birebir bilgiler almaya çalışacağım. Bu bilgileri aldıkça da anlık olarak sizlere iletmeye çalışacağım. İki konfederasyonun buraya oturması büyük bir artı bizim için. Yine Sözcü Gazetesi'nin haberinde bu aldığı bilgiler de bizim için çok iyi arkadaşlar. Yaklaşık olarak dört bin beş yüz lira bir taban ücret istemiyle gidilecek. Ve bizim de en çok istediğimiz şey buydu. Aylardır üstüne başa başa söyledik. Taban ücret, işçilerin taban ücretini belli bir seviyeye getirilip bunun üzerinden zam yapılması isteniliyordu. Bunu sürekli de dile getirdik. İnşallah güzel haberler gelir. iki oturum, üç oturum gibi bir iki üç ay içinde kamu çerçeve protokolde imzalanır arkadaşlar. Yarın ola, hayrola diyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bugün inşallah huzurlu uyuyacağım. Yarın inşallah güzel haberler alır sizlere vermek dileğiyle. Herkes kendine çok iyi baksın arkadaşlar.